Merhaba arkadaşlar. Bugün eşkenar üçgenle alakalı örnek sorular çözeceğiz. İlk örneğimiz ABC bir eşkenar üçgen, AE kenar 7, BD kenar 2 santim. O halde x kaç santimdir? Hatırlayacağımız üzere eşkenar üçgenin açıları 60 dereceydi ve bu yüzden de 30-60-90 üçgenlerini sıkça kullanıyorduk. 30'un karşısı x ise hipotenüs 2x olmak zorunda. Eşkenar üçgenin kenarları birbirine eşit olduğuna göre 7 artı x eşit olmalıdır 2x artı 2'den x 5 santim olarak bulunur. Diğer bir örneğimiz ABC bir eşkenar üçgen, D ve E kenarların orta noktaları. Bu şu demek, AE ile EC birbirine eşit, DE ile BD de birbirine eşittir. D ve E kenarların orta noktaları olduğuna göre DE kenarı BC'ye paraleldir. Bir kenar 8 olduğuna göre 4, 4, 4. O zaman DE bu da bir eşkenar üçgendir. O halde DN de 3 santim olarak bulunur. Bizden x uzunluğu sorulmuş. X'i bulabilmek için DE kenarını uzatıp B'den de bu kenara bir dik çizersek sol tarafta bir 30-60-90 üçgeni elde ederiz. 30'un karşısı hipotenüsün yarısı 2, 60'ın karşısı da 2 kök 3 bulunur. Bu noktaya K diyelim. K, B, N dik üçgeninde Pisagor teoremini yazarsak x kare eşittir 5'in karesi artı 2 kök 3'ün karesi, x kare eşittir 25 artı 12, x kare eşittir 37, x eşittir kök 37 santim olarak bulunur. ABC bir eşkenar üçgen olarak verilmiş. DE ve DF kenarlara dik iki tane çizgi. Bizden BE ve BF'nin toplamı isteniyor. Dik açılardan dolayı köşelerde oluşan 30-60-90 üçgenlerini yazacak olursak 60'ın karşısı 5 kök 3 ise 30'un karşısı 5. Hipotenüs 30'un karşısının iki katı 10 santimdir. 60'ın karşısı 4 kök 3 olduğuna göre 30'un karşısı 4, hipotenüs 8. Buradan ABC eşkenar üçgenimizin bir kenarının 14 santim olduğunu bulabiliriz. O halde bir kenar 14 santimse FC 5 ise burası BF 9. 14 olduğuna göre BE'nin de 6 olması lazım. BE 6 santim, BF de 9 santim olduğuna göre toplamları 15 santim olarak bulunur. ABC bir eşkenar üçgen. DC 4 santim, AD kök 61 santim. Eşkenar üçgenimizin açıları 60'ar dereceydi. Bütün kenarları birbirine eşitti. 60 dereceden dolayı bir 30-60-90 üçgeni oluşturursak 30'un karşısı hipotenüsün yarısı 2, 60'ın karşısı kök 3 katı 2 kök 3. ADH dik üçgenimizde Pisagor teoremini yazarsak kök 61'in karesi eşittir x kare artı 2 kök 3'ün karesi 61 eksi 12 eşittir x kare, x kare eşittir 49, x eşittir 7 santim olarak bulunur. Bizden ABC eşkenar üçgenimizin çevresi soruluyor. Bir kenar x7 bulunduğuna göre 9 santimdir. O halde çevre 3 kere 9 27 santim olarak bulunacaktır. ABC D bir dörtgen, iki açısı 60'ar derece. 60 60 AD ve BC'yi uzatırsak ABK şeklinde bir eşkenar üçgen elde etmiş oluruz. Böylece DKC bir 30 60 90 üçgenidir. 30'un karşısı 60'ın karşısının kök 3'e bölünmüş hali olacağına göre 5'tir. Hipotenüs 10. ABK eşkenar üçgendi artık. Bir kenar 20 santim, 20. O halde AD 10'dur. AB 20 santim, AD kenarımızda 10 santim olduğuna göre toplam 30 santim olarak bulunur. ABC üçgeni bir eşkenar üçgen. EC CD'nin iki katıymış. O halde bunu şeklimizin üzerine yazalım. CD'ye A dersek EC 2A'dır. Eşkenar üçgenin açıları 60'ar derece olduğuna göre C açısı 60 derecedir. E noktasından AC'ye bir dik çizersek EKC bir 30-60-90 üçgenidir. 30'un karşısı hipotenüsün yarısı 2A A, 60'ın karşısı da A kök 3'tür. Dikkat edecek olursanız EK yüksekliği AED ikizkenar üçgeninin tepeden indirilen yüksekliğidir. Bu da tabanı iki eşit parçaya bölmüş olması gerekir. O halde KD AK'ya eşittir. O zaman AK uzunluğuna da 2A diyebiliriz. Son olarak AEK dik üçgeninde Pisagor teoremini yazarsak A uzunluğunu bulmuş oluruz. A uzunluğunu bulmuş olmamız da x'i bulmamız için yeterlidir. 3 kök 7'nin karesi eşittir 2a'nın karesi artı Kök 3a'nın karesi. 3 kök 7'nin karesi 63 eşittir 4a kare artı 3a kare. 7a kare eşittir 63'ten a kare 9, a 3 santim olarak bulunur. A 3 santim ise EC 6 santim, 3, 6. O halde ABC eşkenar üçgenimizin bir kenarı 9. O halde x de 3 santim olarak bulunur. ABC bir üçgen verilmiş. AD, DB ve AC kenarları birbirine eşit. Ve 60 derecelik bir açımız var. Bir üçgende arkadaşlar 60 dereceyi oluşturan kenar uzunluklarından biri diğerinin iki katıysa bu bir 30-60-90 üçgenidir. O halde 60, 30 ve buranın da 90 derece olması gerekir. Buradan 60 derece eşitlikler var. Buraya çizersek burası bir eşkenar üçgen oluşur. B, D, C bir ikizkenar üçgen, indirilen dik açıortay olması gerekir. 60, 60. 60'ın karşısı 3 kök 3 ise burası 3, hipotenüs 6 olması gerekir. Bizden AC kenarını soruyor. O halde AC 6 santim bulunur. ABC bir eşkenar üçgen. CD kenarı AF'nin 3 katıymış. Bunu şeklimizin üzerine yazalım. AF'ye x dersek CD'nin 3x olması gerekir. Eşkenar üçgenin bütün açıları 60'ar dereceydi. 60 derecelik açıları yazarsak burada bir 30-60-90 üçgeni elde ettik. Ters açılardan burası 30, 120, burası da 30 derecedir. Burada bir bakın 30, 30, 120 üçgeni elde ettik. 30, 30, 120 üçgeninde hatırlayacaksınız. Eşit kenarların kök 3 katı 120'nin karşısındaki kenara eşitti. Buradan 120'nin karşısındaki kenar 8 kök 3 ise 3x dediğimiz yerin 8 santim olması gerekir. 3x eşittir 8 santim. Soruda ABC üçgenimizin çevresi soruluyor. AFE 30 60 90 üçgenine geri dönecek olursak 30'un karşısı x ise AE 2x'tir. 3x, 3x. O halde ABC eşkenar üçgenimizin bir kenarı 5x'tir. Çevre 15x olarak bulunur. 3x 8 santim olduğuna göre 15x bunun 5 katıdır ve 40 santimdir. O halde ABC eşkenar üçgenimizin çevresi 40 santim olarak bulunur.
ABC bir eşkenar üçgen. AD ve EC arasında 3/4'lük bir oran varmış. Bizden tekrar başka bir oran istiyor. Öncelikle verilen oranı şekli üzerine yazarak başlayalım. AD'nin 4 katı EC'nin 3 katına eşitmiş. O halde buraya AD'ye 3x dersek EC'nin 4x olması gerekir. ABC eşkenar üçgeni, bir de dik var, 30 60 90 üçgeni oluştu. 30'un karşısı hipotenüsün yarısı. BE'ye y dersek hipotenüsün 2y olması lazım. Eşkenar üçgenin üç kenarı da birbirine eşit olduğuna göre buradan AB kenarı 3x artı 2y eşit olmalı BC kenarına 4x artı y. Buradan x eşittir y olarak bulunur. X y'ye eşit olduğuna göre y yerine x yazalım ve istenen oranı yazalım. AC kenarı eşkenar üçgenin bir kenarı 5x, AC 5x bölü DE 30 60 90 üçgeni, 30'un karşısı x'e burasının x kök 3 olması lazım. O halde bu da x kök 3, x'ler sadeleşir. Cevap 5 bölü kök 3 olarak bulunur. ABC eşkenar üçgen olarak verilmiş. İçinden bir nokta seçilmiş ve kenarlara paraleller çizilmiş. Bu şekil hakkında bildiğimiz bir tek formülümüz vardı. O da bir eşkenar üçgenin içinden bir nokta aldığınız zaman kenarlara çizilen paralellerin toplamı bir kenara eşitti. Yani buradan AB kenarı x artı y artı z'ye eşittir. Soruda ABC üçgeninin çevresi sorulduğuna göre 3x artı 3y artı 3z'yi bulmamız soruyu çözmemiz için yeterli. Bunun için bize ikişer ikişer toplamları verilmiş. Taraf tarafa toplarsak 2x artı 2y artı 2z eşittir 26 santim. O halde x artı y artı z eşittir 13 santim olarak bulunur. O halde eşkenar üçgenimizin bir kenarı 13 santimdir. O halde çevresi 3 çarpı 13 39 santim olarak bulunur. ABC bir eşkenar üçgen. Açılar eşit olarak verilmiş. X uzunluğu soruluyor. Eşkenar üçgenimizin her bir açısı 60 dereceydi. Hatırlayacaksınız, bir üçgende, ABD üçgeninde iki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşittir. Alfa artı 60 ADC üçgenine eşittir. Açısına eşittir. Alfa olduğuna göre buranın 60 derece olması gerekir. Soru artık ADE üçgeninin bir açısı 60 derece, bir kenar 4, bir kenarı 6, üçüncü kenar sorulmuş. Bu tip soruları çözmek için hatırlayacaksınız. A'dan B'ye bir dik çizersek bir 30 60 90 üçgeni elde ederiz. 30'un karşısı hipotenüsün yarısı 3. Buraya 1 santim kaldı. 30'un karşısı 3 ise 60'ın karşısı 3 kök 3'tür. A, H, E üçgeninde Pisagor teoreminden x kare eşittir 3 kök 3'ün karesi artı 1'in karesi. X kare 27 artı 1. X kare 28, x 2 kök 7 santim olarak bulunur. ABC bir dik üçgen, ABD bir eşkenar üçgenmiş. Yani açıları 60 ve bütün kenarları 2 santim olan bir eşkenar üçgenmiş. B açısı 90 derece olduğuna göre burada bir 30 derece kaldı. Dikkat edelim. D, B, C üçgeninde iki kenarı biliniyor ve aradaki açı 30 derece ise D'den BC'ye bir dik çizersek sol tarafta bir 30 60 90 üçgeni, 30'un karşısı hipotenüsün yarısı BH'da kök 3 olur. O halde HC 4 kök 3 santimdir. X uzunluğunu bulabilmek için de D, H, C üçgeninde Pisagor teoreminden x kare eşittir 1'in karesi artı 4 kök 3'ün karesi. X kare 1 artı 48, x kare 49, x 7 santim olarak bulunur. ABC bir eşkenar üçgen olarak verilmiş. P noktası eşkenar üçgenin içinde bir nokta ve üç kenara da birer dik çizilmiş. Bu şekilde alakalı bildiğimiz bir tek formülümüz var. O da P noktasından kenarlara indirilen diklerin toplamı yüksekliklerden birine eşitti. O halde 3, 2, 1 toplamları 6 santim. 6 santim ABC eşkenar üçgenimizin yüksekliğine eşittir. Eşkenar üçgende indirilen dik tabanı iki eşit parçaya böleceğine göre HC ile BH birbirine eşittir. 60'ın karşısı 6 ise 30'un karşısı kök 3'e bölünmüş hali, yani 6 bölü kök 3, 2 kök 3. HC 2 kök 3 ise AC kenarımızda 4 kök 3 santim olarak bulunur.
ABC ve DCF birer eşkenar üçgen olarak verilmiş. Eşkenar üçgenin açıları 60'ar derecedir. BCF doğrusal, o halde burası da 60 derecedir. Kenarları 4 olduğuna göre bunlar 2, 2 ve 4, 4 olması gerekir. Dikkat edelim. Burada bir HCG üçgeni elde ettik. Bir kenarı 2, bir kenarı 4 ve aralarındaki açı da 60 derece. Eğer 60 derecelik açıyı oluşturan kolların biri diğerinin iki katıysa böyle üçgenlerin 30-60-90 üçgenidir. O halde burası dik 30. 30'un karşısı 2 ise 60'ın karşısı 2 kök 3 santim olarak bulunur. Diğer bir örneğimiz ABC bir eşkenar üçgen, çevresi 12 santim olarak verilmiş. ABC bir eşkenar üçgen olduğuna göre 3'e bölersek 12'yi 4, 4 ve 4 santimdir. 60. ECD bir ikizkenar üçgen, tepe açısı 120. O zaman taban açıları 30, 30 derecedir. Hatırlayacaksınız 120 30 30 üçgeninde eşit kenarların kök 3 katı 120'nin karşısıydı. O halde eşit kenarların 3 santim 3 santim olması gerekir. 60 30, o halde buraya 90 derece kaldı. A, C, E bir dik üçgen 3, 4, o halde hipotenüs 5 santim olarak bulunur.